Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle eski sürümünü oynuyoruz. Arkadaşlar Google'dan yükleyebilirsiniz. Evet. Oyuna başladık. Burada kapıyı aç diyor. Ben kontrolü biliyorum. Evet arkadaşlar. Hemen de gidelim. Siz al. Hop böyle. Bir oyun. Arkadaşlar Dark Riddle'ın eski sürümü tam güzel oluyor. Evet. Şimdi de odaya bak diyor. Ve şimdi Dark Riddle'ın odasına gidiyoruz. Yani kontrol odasına. Ve buradan eski Dark Riddle'ı göreceksiniz. Evet. Ve şimdi burada kim geliyor? Tabii ki eski Dark Riddle. Bakın. Kim geliyor? Aa, bunu demiştim. Aha da eski Dark Riddle. Evet. Şimdi eve git diyor. Yani eve döneceğiz. Hayır geliyor, hayır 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 hayır. Yakalama yakalama. O az kalsın yakalıyordu. Eve gidelim. Dur bir gidemedim. Heh, gittik. Arkadaşlar bu oyun ben 4 yaşındayken çıkmış sanırım. 2019'da çıktı herhalde. Evet, ipucu dedim. Bakalım ipucu verecek mi? Yok, vermedi. Bir dakika. Hop. Evet. Ay geliyor. Kaç hemen, kaç kaç. Dur bir dakika. Arkadaşlar hemen de bitireceğim Dark Riddle oyununu. Kolay bitireceğim. Kontrolü biliyorum ama ben şöyle bitireceğim. Bak su elmayı bu cama atıyorsunuz. Ve Dark Riddle'ı ben öyle bitireceğim derken bir dakika. Al bunu. Anahtarı da al. Hemen. Evet aldım. Dark Riddle orada. Aa, orada takıldı zannettim. Hop. Lan. Bir dakika, bunu mu atsam? Al bakalım bunu Dark Riddle. İşte yüzün öyle anahtarlarsın. Ya bir peşimi bırakmayacak mısın? Hemen. Çabuk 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 çabuk. Kolayca bitireceğim ben bu oyunu. Hemen. Elmayı aldım. Burayı da atalım. Hemen. Bunu da alırım. Arkadaşlar birazcık heyecanlıyım. Çok güzel video olacak. Sanırım. Bir dakika. Aldım.
Dark Riddle nerede? Neredeyse nerede? Dur, Dark Riddle'ye bunu mu ateş edeyim yoksa etmeyeyim mi? Ha, hayır, hayır, hayır. Bak, Dark Riddle'ye bunu ateş etmeyeceğim. Dark Riddle, sana bunu ateş etmeyeceğim. Hemen. Hayır. Hop. Aha, yakalanıyorduk az kalsın. Az kalsın yakalanıyorduk. Hemen. Burayı açarım. Evet, açtım. Şifre kaç? Şifre 4804. Dark Riddle nerede? Hayır. Burada mısın? Nerede bu Dark Riddle? Aha, burada burada. Şifreyi unutmayacağım. Hemen. Arkadaşlar. Birazcık da hastayım. Dur, hemen buradan gidelim. 4804. İnşallah değişmez. Evet. 4804. Ta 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 ta. Şimdi oyun bitti mi? Aa, bitmemiş. Bodrumu da var. Evet. Bunu da alırım. Çabucak. Aha bak. Biri bodruma girdi orası. Al bunu. Hop. Hemen. Şifre kaç? Şifre 96 00. 96 0. Hadi. Dur. 0 0. Hemen. Şunu da alırım. Hoppala. Arkadaşlar ve şimdi buraya gidelim. Aa, depo dolu. Olamaz. Hareket gelmeden. Taksi anahtarı bir şey diyor. Kolları kaldırdım. Hayır. Arkadaşlar yakaladı Dark Riddle. Heh. Kapı açıldı. Bir dakika, Dark Riddle'e bunu sıkacağım. Hayır. Ya arkadaşlar ya yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu ya. Of, olamaz, baksana pil yok. Ya bunu at edecektim yanlışlıkla. Elim değdi. Al bunu.
Hemen. Çabuk çabuk çabuk. Ya yeter, bir peşimi bırakmıyor. Arkadaşlar ya şimdiki sürüm olsa peşimi bırakıldı. Bak. Bu sefer peşimi bıraksın. Yemin edeyim kurtulayım. Bıraktı peşimi. Evet. Arkadaşlar Dark Riddle'la böyle bir kovalamacı yaşadım ya. Alalım. Ve bunu da buraya takalım. Hemen. Evet. Ve basarıyorum. Hemen binelim bak. Hızlı hızlı. Yavaş. Arkadaşlar yavaş iniyor bu. Hemen. Çabuk çabuk. Çabuk burayı açalım. Arka kilitliydi. <gasps> Arkadaşlar ödüm koptu. Ya Dark'ı tuzak hazırlamış. Arkadaşlar tuzak hazırlamış. Baksana. Ama öyle tuzak hazırladığını sanma. Dark Riddle. Hemen. Giriş reddedildi mi? Nasıl? Ya şimdi reddedilmedi. Hadi güle güle Dark Riddle. Hadi lallah Arabistan'a Dark Riddle. Hadi. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitireceğim. Arkadaşlar Dark Riddle peşimi bırakmıyor la. Hadi arkadaşlar şimdi bu da burada biter. Diğer videoda görüşmek üzere. Beni çok seviyorum ve bay bay.